Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra Onur Aksu yine karşınızda. Yeni bir seriye başlıyorum. Online kafa topu. İşte yeni seri Online kafa topu diye bir oyuna başlıyorum. Güzel bir oyuna benziyor. Güzel bir oyun. Şimdi hadi bakalım oynayalım. Uzun bir ara geçti. Sezon finali sanki ha. Hadi bakalım. Özgün geniş, ozgun geniş. Nasıl bir öyle? Bunu bu olsun bu zaman. Benim favorilerim bunlar. Bunlar çok iyi yapıyor çünkü çok güzel. Hadi bakalım. Şunu bir haklayalım da bakalım haklayabileceğiz mi? Büyük konuşmayayım da şu özel gücü açayım. Açayım yoksa gol yiyorum. Gel gel. Ha işte böyle girersin yani bak. Aha. Gel bakayım gel gel. Gel gel gel. Küçük bir FPS kasmaları. Anam anam. FPS işte kasmaları oluyor. Mobizen'den dolayı o. Biraz kasabilir. Sizin için sorun olmazsa iyi. Hadi bakalım. İşte kastı. Hay kasıyor ya biraz. Hatta çok kasıyor. Ya normalde hiç böyle kasmazdı ama. Ya bütün oyunlarda oluyor bu. Mobizen şey çekince. Heh, işte öyle vuramaz. Tabii ben bu tableti rootlayacağım. Rootlarsam ama rootlamaya da bilirim. Rootlarsam şey yapacağım. Hay ben senin. Ben ona gol atacağım. Rootlarsam yani başka SCR Pro onu indireceğim. O daha iyi galiba. Ya nasıl root atmayı da öğretirseniz bana. Tabii yorumlarda yazarsanız iyi olur. Çünkü ben atamıyorum. Bir dakika bir dakika. Ana doğru ya. Aynen. Doğru aynen. Şu maça dönelim de. Gol atıyoruz da bakalım kim yenecek. Hadi hadi hayır. Gol. Bir şey olmaz. Ya daha yeni başladığım için çok iyi oynayamıyorum. Hadi bakalım online kafa topu. Haydi en son <laughs> şey kullandım ha. Rövanş isteyelim bakalım evet diyecek mi? Reddetti. Yavşak. Tövbe tövbe.
Rakip aranıyor. Hadi bakalım. Bir de ben yani bu videoyu çekiyorum. Yani artık bir çekmeye de bilirim. Yani öyle yani tatil boyunca çekmeye de bilirim. Ya ama fark etmez yani bilmiyorum. Ya ona karar vermedim. Yani çekmeye de bilirim. Çünkü benim bayağı bir işim olacak o zaman. Taşınma işleri filan. Yani tatile gideceğim ben. Yani o yüzden çekmeye de bilirim. Tatilde çeker miyim bilmiyorum ama. Ama yani çekersem de çok azıcık yani. Yani hiç yokla yani çekmesem daha iyi. Ya bilmiyorum. Çeker miyim bilmiyorum yani. Bu arada arkadaşlar aboneleriniz için teşekkürler. Ya 15 abone yok 16, aynen 16 abone yine iyi de 3-2 yani yuh. Yani 16 abone yine iyi. Kim abone olursa onlara teşekkür ederim. Bana destek veriyorsunuz. Teşekkürler. Teşekkürler, teşekkürler. Hadi bakalım. Şimdi şunu bir yenelim de. Hayır, hayır. Gol girmesin. Hay oley. Gol girmedi de bakalım. İşte bu büyük kalenin işi bu. Şimdi isterseniz sizinle de online oynayabiliriz yani bu oyunu. İsterseniz. Yorumlarda belirtin. O 5-3 mü la? Hadi. Hadi artık. Bu aralar bir de videoyu biraz daha yani bir 20 dakikaya uzatacağım. Olursa tabi. Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Hadi lan. Gol. 5-5 iyi. Ana berabere lan. Tam yerinde berabere. Rövanş. Kesin ister bak bu rövanş. Hadi bakalım. Evet mi hayır mı? Hala cevap vermedi. Neden acaba? Oyunda benim adım yine Onur Aksu, yani değiştirmedim oyunda adımı da. Boş ver ya, rövanş yapmayalım. 5-5. Şimdi yine hızlı oyna. Markete girelim bakalım bir şey alacak mıyız? Şuna gir ya da ya markete hiç girmeyeyim. <clears throat> Yine buradan Inzo'ya mı? Yok. Ha şey. Başka bir şey diyormuş.
Bu arada Webtekno ve İzmo'ya teşekkür ederim. Yani teşekkürler. Güzel yapmışlar oyunu. Yani geliştirmişler. Yine gol girdi ama. Yani geliştirmişler oyunu. Güzel. Çok güzel. Bence siz de indirin. Güzel olmuş yani oyun. Eskiden bu kadar güzel değil. Yeni karakterler falan gelmiş. Hadi lan. Oğlum geçme önüme. İşte böyle gol girersin. Yersin böyle. Ne hoş la bu. Şak şak şak. Şöyle şak ediyor ha vurunca adama. Oha 4-1 lan. Diğer oyuncu bağlantı sorunu. Neden yaşadın? Bağlantı sorunu yaşamış. Hadi oley gol. 5-1 soktum sana yani. Teker teker. Yakında arkadaşlar şaka videolarımız olacak. Şaka videoları çekeceğim. Oğlum ben senin 2 saattir bağlantı sorunu. Ne oldu lan? Hayır hayır hayır. Oha gol atamadı la. Yuh. Gol atamadı. Ama ya insanlık hala. Hadi bakalım. Şöyle. Olmadı. Çekil lan. Çekil. Çekil. Heh. Bizim kalenin içine girdi adam. 8-1 maşallah. Nazar değmesin. Sen kime kafa atıyorsun lan? Girsin valla. 8-2 çeviremez. Büyük konuşmayayım da. Allah bir çevir. 9-2 6 hiç çeviremez. Anam. 4 saniyede gol atamaz yani. Ya atarsa. Heh, yendim. 205 mi? Ben kendi paramı da mı katıyorum bunu? Rakip aranıyor. Ya bu bölümde bir Apple'la oynuyor bu iOS. Bu bölümde bir bilmiyorum kaç şey yaparım. Kaç dakika tutarım bilmiyorum ama bir yine 16 falan olur ya. 16-17. Hadi bakalım. Ya sağda olmayı da hiç sevmiyorum. Sola alışkınım ben. Daha yeni oynadım ama. <clears throat> Evet arkadaşlar. Benimki gibi salaklık yapmayın. Oyuna ilk girince açın o şey özel güç yeteneklerini. Çünkü oyunda oynarken açınca yani maç kaybediyorsunuz. Gol yiyorsunuz onunla ilgilenirken. Bu arada arkadaşlar sesim yüzünden özür dilerim. Kötü oluyor. Lan! Lan! <clears throat> Böyle yaparsın yani. Oğlum gitme Allah'ını seversen.
Hayır. Heh, iyi. O böyle 90'dan girer. Gel bakayım gel. Heh, bak girdi değil mi? Aa girdi. Girmedi. Of ya 3-3. Arda. Arda art. Hayır. 4-3 ya. Gel şimdi. Korktun mu? Anam anam girme girme. Girme oh. Bu ne? Sarı kart mı? Ana bana sarı kart verdi adam. Neden? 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 4-3. Lan 7 bir gol atmam lazım. Hayır. Bana gol attı la, ben bir gol atacağım diye. Oğlum bak oyun oyun dinlemem, ağzını burnunu dağıtırım lan. Öyle donarsın. Tövbe tövbe. Hadi bakalım bir tane daha maça girelim. Lazoglu. Lazoğlu. Bunu seçeyim, bu iyi. Maç başlıyor. Oğlum bak. Bak oğlum. Yalnız sulardasınız. Hayır. Seni iyi bir döveceğim. Lan. Bak ama. Böyle girer. Allah belanı. Lan girmedi la. <laughs> Hayır. Valla bana girdi. Hay. 4-0 ya yuh. Bu girecek sana lan. Bu yenemedim. Bunu da kesin. Böyle girecek. Hayır ya. Hadi hadi. Böyle yumruk atarım. Ayak atarım sana.
Lan. Hay. Oğlum bak. Hadi. Gol girsin o. Gol. 4 9-4 ama. İnşallah çeviririm. Vallahi çeviriyor ama 4 tane gol kaldı. Hadi gel gel. Sen beni dövüyorsun ha. Ha lan. Lan oğlum. <laughs> Hayır. Hayır. Hadi bakalım şimdi şunu bir. Oğlum bak. Oğlum <clears throat> iyi kendi kaleme gol atmadım da o attı. 12'ye 5 lan. Nasıl bu adalet? Aha. Döverim seni. Hadi. Supply zero. Supply zero. Bunları seçelim. Hadi bakalım. Şunu açalım da. Lan oğlum. Oğlum ya yapma bunu. Ya. Olmaz böyle şey. Bu ne ya? Bu özellik ne? Merak ediyorum. Lan! Ya, gol attı bana ya. Bu arada 13 dakika olmuş arkadaşlar. Oğlum bak. Bak oğlum bak. Oğlum bak git. Hadi. Şöyle atabilirsem. Hayır. Abi ya. Allah. Arkadaşlar bir de artık yani şey. Ben tatilde video çekmemeyi düşündüm. Ya bir yani çekerim ama çekmesine. Yani Ağustos'ta filan gelir anca. Yani tatil yapacağım. Tabii daha yeni başladım bu işe. Yani iş değil de hobi diyelim biz ona. Hobi. Hobim. Video çekmem hobim oldu yani. Öyle işte öyle diyeyim. Yani bilmiyorum. Yaz tatilinde video çeker miyim bilmiyorum ama yani çoğunlukla çekmem. Yani çekmem.
8-10 hadi. Hadi lan. Hadi. Abi gitme. Hadi. Hayır. Hadi. Abi ya. Allah, orada ben gol atardım. Tamam. Kaç dakika olmuş? 15. Yani 2 dakika uzun tuttum ama. Bakalım. Çağatay 93. Şu markete girelim. Ana. Lan bizim altına sıfırlanmış, neden? Yenildik diye mi? Şunu alak bari la. Bunu değil, bunu. Şunu. Bu Arda galiba, değil mi Arda? Böyle karakterler çok güzel. Bu Ronaldo yok. Bu Messi, bu Ronaldo. Bu Neymar. Başka. İyi karakterler iyi ya. Güzel. Bu Arda. Şunu bir alayım. Ana. O maskeler de var. O Spidey. Spider-Man. Iron Man. Maske. Mask. Bunu biliyorum ben, bu filmini izlemiştim bu. Bunu. Bunu da izledim. Bunu da izledim. Bunu da izledim. Oğlum kaymıyor. Heh, bunu da izledim. Güzel aslında ama aslında. Deadpool muydu? Neydi bunun adı? Bakalım. Buradan forma seçebiliyoruz. İyi alacağım da bayağı bir var yani. O yıldızlar favori. Yıldızlar güzel. O elmas. Yüzük. Şimdi gözlük aslında alacağım ben gözlük de. Güzel bir gözlük alacağım da yani bu parayla olmaz. Alırsam şundan alırım işte. 2,5 milyarı. Güzel aslında gözlükler var güzel. Güzel gözlükler var. Soru işaretini basınca bir şey olmuyor. Ay, krampon da alacağım aslında. O Nike'ın varmış la. Oha, Nike'ın var. Çakma Nike. Çakma Nike krampon. Futbola gidiyoruz bile. O iyi aslında. Arkadaşlar, bu videoyu da burada bitiriyorum. 17 dakika oldu. Artık 17 dakika, 20 dakika, 18 dakika falan çekerim yani. 17 dakika oldu. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.